Şimdi burada tekrar etmekte fayda var. Çünkü zihinler iyice bu konularda hastalandırılmıştır. Efendim bir ayeti kerimede yok mu? قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Bu ayeti bu bakalım. Allahü Teala diyor ki Allah'ın bize yazdığından başkası başımıza gelmez de. Tevbe elli birinci ayet. yüz doksan altıncı sayfa.
İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma qaddamu nektubu.
Heh, güzel. Tevbe kaç dedim? elli bir. Ha. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا. De ki Allah'ın yazdığından başkası başımıza gelmez. O bizim Mevlamızdır. Ve alallâhi felyetevekkelil mu'minûn. İnananlar yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. Peki şimdi Allah'ın yazdığından başkası başımıza gelmez. Allah bunu ne zaman yazmış? Bize ne deniyor? Ezelde deniyor değil mi? Peki ezelde yazılmışsa Cenab-ı Hak bize bir dua etmemizi emrediyor. وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً. Ya Rabbi bize bu dünyada güzellik yaz diye dua etmemizi emrediyor. Ezelden yazmışsa bu duanın bir anlamı olur mu?
Araf yüz elli altı.
Hı?
Araf yüz elli altı.
Araf yüz elli altı.
yüz yetmiş birinci sayfa.
Çünkü bugün hiç bundan bahsetmeye niyetim yoktu da. Onun için hazırlıksız, hazırlıksız geldim. yüz yetmiş birinci sayfa. Allah bize emret, emrediyor. Yani şu şöyle dememizi. وَاكْتُبْ لَنَا ki tabi Musa Aleyhisselam'ın duasıdır değil mi bu? وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ. Ya Rabbi bize bu dünyada bir güzellik yaz. Ahirette de öyle. Ezelden yazıldıysa bu sözün hiçbir anlamı olmaz değil mi? İnna hudna ileyk. Biz, çünkü biz sana yöneldik. Ondan dolayı güzellik yaz. Biz bunu hak etmeye çalışıyoruz.
Ondan sonra diyor ki قَالَ عَذَابِ أُصِيبُ بِهِ مَنْ اَشَاءُ. Bu benim azabımdır. Bunu koyduğum kurala göre bir kişinin başına getirir. Yani bunun kanunu koymuşumdur, o kanuna göre bu azabım kişiye gelir. Bu eşâ'u ukaddiru manasındadır. Yani koyduğum ölçüye göre azabı veririm. Belli bir ölçüsü vardır. Şafii ile ilgili biliyorsunuz bizim internet sitesinde yazılarımız var. Onu okuyun. Orada görürsünüz. Ve rahmeti vesiat kulle şey. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Peki feseektubuha. O rahmeti yazacağım. Hani ezeldeydi bu? Hani ezeldeydi? لِلَّذ۪ينَ يَتَّقُونَ kendini koruyanlar için yazacağım. Evvela sen kendini koruyacaksın, Allah da yazacak. Hak et, Allah onu yazar. Başka ve yu'tûne zekat, zekat verenler için yazacağım. Hak ettin mi? Tamam, bu deftere kaydolunur. Etmediysen başka deftere. وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ Bir de bizim ayetlerimize inananlara, inananları buraya kaydı. O, o, bu rahmetimi onlara yazacağım. Peki rahmetini Cenab-ı Hak ne zaman yazar? He? Heh. Ne zaman yazdığını, bak şimdi bir şey için siz gereken gayreti gösterirsiniz. Eğer Cenab-ı Hak onun müsaadesini vermesi oluşur mu? Yani sen ne yaparsan yap. Elinden gelen bütün gayretleri göstersen de Cenab-ı Hak'tan emir çıkmazsa senin işin olmaz. Yani bu tıpkı bir iş yerinin yönetimi gibidir. Size dilekçeyle başvurulur. Siz dilekçenin altını imzalar, uygulanması için emir verirsiniz. O da bir yere kaydolur. Ondan sonra iş gerçekleşir. Öbür ayet kaçıncı sırada şeydeydi? Hadid.
Evet, beş yüz kırk birinci sayfayı açın. Son olarak o ayeti de okuyalım. Bunu tekrar tekrar okumakta fayda var çünkü zihinlerimize iyice yerleşmesi lazım, değil mi? Ve çok enteresandır. Bu konuların olmadığını gösteren ayetleri sanki kader varmış gibi ona delil getirirler. Genellikle de öyle olur. Yani kader var şüphesiz de ben gelenekte olan şekliyle, çünkü kader herkes, herkesin bir ölçüsü var, Cenab-ı Hak onu koyuyor, o manada var. Ama insanları bir eşya haline getiren kader anlayışı ve ona ona getirilen delillerden bir tanesi. Şimdi onu okuyacağım, bakın dikkat edin. Ma asabe min musibetin <clears throat> fil ardi ve la fi enfusikum. Yeryüzünde veya kendi iç, içinizde hiçbir olay meydana gelmez. İlla fi kitabin min kabli en nebra'aha. Onu yaratmadan önce mutlaka bir kitapta kayıtlı olur. Yani kendi vücudunuzda ya da çevrenizde, yeryüzünde meydana gelen herhangi bir olay. Biz onu ayrı bir varlık olarak yaratmadan önce mutlaka bir deftere kaydederiz. Kayıt ne zamanmış? Yani olayın gerçekleşmesinden önce. Bir şeyin önce bir takdir safhası var. Yani ölçülerinin belirlenmesi safhası var. Ama o ne olursa olsun. Ölçüsüz hiçbir şey yok yeryüzünde. O ölçünün belirlenmesinden sonra Cenab-ı Hakk'ın izni çıkıyor. Yani iradesi çıkıyor, sonra izni çıkıyor. Sonra kün emri çıkıyor. Sonra olmadan evvel yaratı ayrı bir varlık olarak nebra, beri'e kelimesi, beri'e, bur kelimesi mesela iyileşme, yaranın iyileşmesi şeklinde olur. Niye? Artık eski halinden uzaklaşıyor. Yani nebra'a ayrı bir varlık olarak yaratmak manasına gelir. Bu musibet bizim Türkçedeki manada değil. Başa gelen, sana dokunan ya da işte yeryüzünde oluşan her şey. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Zaten ondan sonraki ayet onu gösteriyor.
Yani yeryüzünde ya kendi içinde herhangi bir şey meydana gelmez ki biz onu ayrı bir varlık yarat olarak yaratmadan önce bir deftere kaydediliyor olmasın. Ey canım, aynı anda katrilyonlar artık bilemediğimiz sayıda olay meydana geliyor. Bunlar nasıl bir deftere kaydolur? İnne zâlike alallâhi yesîr. Bunu sen kendi kafana göre hesap etme. Bu Allah'a kolaydır. Kendine göre düşünme bunu. Bir yere kaydolmadan bu olay meydana gelmez. Peki kaydolursa ne olur? Kesin gerçektedir. O zaman كُلَّنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا olur. Allah onu bir yere yazdıysa mutlaka yerine gelir. Yazmadıysa olmaz. Ama ne zaman yazıyor? Olay olmadan önce yazıyor. Yazdı mı artık kurtuluş yok.
Hocam Bedir Savaşı yine buna örnek.
Bedir her şey örnek olur canım. Buna örnek olmayacak bir şey yok ki. Başına ne gelirse hepsi örnek olur. Şu anda konuşman da ona örnek olur. Her şey ayrı bir varlık olarak yaratılmadan mutlaka bir yere kaydolur. Peki. Bu Allah için kolaydır. Yazıldı mı kesin olarak meydana gelir. O zaman bir şey başına geldiyse o mutlaka yazılmıştır. Yazılmışsa kurtuluşu yok. Öyleyse ahvah etmenin bir anlamı var mı artık ondan sonra? Ama ondan önce, olmadan önce tedbirini alabilirsin. Yani olay olmadan önce tedbirini alabilirsin. Gereken şeyi gösterebilirsin. Ama yazılım, yazım çok önce de olabilir. Mesela Yusuf Aleyhisselam'ın o olayları kendisine kırk altı sene önce rüyasında gösterilmiştir. Bazen öyle de olabilir. Ama bazen de belki çok küçük bir zaman dilimi öncesinde de yazılabilir. Ondan dolayı biz Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Ya Rabbi bize güzel şey yaz diye. Demek ki yazılım ne zamanmış? Olayın olmasından önceymiş. Olduysa artık çırpınmaya lüzum yok, tamam. Neyse tamam. Ondan sonra çaresine bakacaksın. Ahvah etmenin bir anlamı yok. O zaman yazana isyanda bulunmuş oluyorsun. Suçluysan günahını çekiyorsun. Suçsuzsan sevap kazanırsın başına gelen kötüyse. İyiyse gene sevinmene gerek yok. O bir imtihandır. Başarmaya bak.
Onun için devamı ne? لِكَيْ لَا تَأْسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Kaybettiğinize üzülmeyin. Allah yazmışsa yazmış, bitti. Bu yani yaratıcının onayından geçmiş bir olay. Niye üzülesin? وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Allah'ın verdiği şeyle de şımarmayasınız diye. Allah verdiyse şımar, şımarmanıza lüzum yok. Allah'ın verdiğiyle şımarmayın, elinizden aldığınızda üzülmeyin. Bütün bu durumlarda siz kulluğunuzun tadına varın. Yani Allah'a daha iyi kul olmanın yolunu arayın. Çünkü iyi davranırsanız Cenab-ı Hak daha çok verir arkasından. Kötülük verdiyse onu da iyiliğe çevirir. İyi davranacaksınız. Ve in şekertum le ezidennekum. Eğer teşekkür ederseniz mutlaka ilavesini yaparım. Artırırım diyor. Şimdi anlaşıldı mı kader konusu? Yani Cenab-ı Hak bizi bir ölçüye göre yaratmış. Hepimiz için ayrı bir ölçü var. İnsan olsun, canlı cansız varlıklar olsun. Tüm varlıklara adına şey diyebildiğimiz, ki şey dendiği zaman anlaşılamayacak hiçbir varlık yoktur. Adına şey dediğimiz tüm varlıkların Allah hem ölçüsünü belirlemiştir. Hiç ölçüsüz bir şey yoktur. Hem içine bir kuvvet koymuştur, güç koymuştur. İşte görüyorsunuz en küçücük bir atom parçasını, onun da daha küçük parçalarında ne güçler keşfediyor insanlar, değil mi? Bizim içimize de koymuş, tüm varlıklarda bir güç koymuş. Ona da ona takdir deniyor. Bir ölçüsünü belirleme, bir de kudret verme manası. Evet. Şimdi buradan bu Ender Bey yirmi üçüncü ayetten anladın mı? Bak iyi, iyi, musibet iyiye de kötüye de oluyormuş, değil mi? Hı. Tamam. Vallahu, vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fahur. Muhtal ve fahur olan hiç kimseyi Allah sevmez. Muhtal demek kendisini bir şey zanneden demek, hayal eden. Bazıları kendisini bir şey zanneder. Hiç kendini bir şey zannetme. Bulunduğun konum ne olursa olsun sen Allah'ın kulusun. Ne şımar ne üzül. Cenab-ı Hakk'a karşı hata etmemeye çalış. Daha önce hata ettiysen af dile ve kendini daha iyi hale getirmeye gayret göster. Evet. İnşallah anlatabilmişimdir.